Merhaba arkadaşlar. Şimdi size ay zırhıyla nerelere gidebileceğinizi onu göstereceğim. Neyse, bir tane petimi yeri yanıma alayım. Petsiz videoya geçmek istemiyorum. İşte şu an böyle uçabiliyorsunuz. Her istediğiniz yüksek bir yere gidebiliyorsunuz. Yani olursa güneşe bile gidebiliyorsunuz. Yani en fazla bu kadar değil. Bekleyin, düşeyim. Böyle çok yükseklere çıkabiliyorsunuz. Şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Bakın, günü her dünya burada karınca olabiliyor. O kadar hemen iki dakikada da düşünce hemen özelliği geri doluyor. Gideyim. Biraz gitmeliyim. Bakın arkadaşlar, bu, bu şekilde. Gideyim, güneşe gidebileceksem güneşe kadar gideyim. Düşmezsek iyi olur. Böyle de durup yükselebiliyoruz. Ben de size burada dünyayı göstereyim, uzaklığı. Yani bakın arkadaşlar, güneşe kadar geldik. Güneşin altındayız. Eğer ki bir yakın yerden zıplayarak gidebilirseniz şey olabilir. Direktmen güneşe gidebilirsiniz. Bakın, ben şimdi güneşe uzanmaya çalışacağım. Kafam değebilir mi acaba güneşe kadar? Merak ediyorum ben de. Bakalım işte arkadaşlar, böyle. Bu şekilde güneşe gidebiliyorsunuz. Bakın, neredeyse yanına geldik. Biraz, biraz daha uzun süre ve böyle gelebiliyoruz güneşin yanına arkadaşlar. Bu şekilde yavaş yavaş oluyor. Ve güneşin yanına geldik. Yere düşelim artık. Hepinize görüşürüz.